Mehmet Tezkan, bir Eylül iki bin yirmi beş, Halk T V nokta com nokta T R. M H P'nin Erdoğan'ı yeniden seçtirme formülü mü? Son yıllarda siyaseti etkileyen bütün öneriler M H P'den yapılıp anında hayata geçtiği için M H P'li eski meclis başkanı İzgi'nin teklifine kulak kabarttım. Kulak kabartmanın ötesinde ciddi ciddi düşündüm. Çünkü D S P M H P ANAP'tan oluşan üçlü koalisyon bin dokuz yüz doksan dokuz depremi ve iki bin bir finans krizinin yarattığı tahribatı iki bin iki yılının ortasında onarmıştı. Büyüme ikinci çeyrekte yüzde sekiz nokta sekiz olmuştu. Bahçeli o yılın yaz ayında erken seçim istedi. Sonuç, kendisi ve ortağı olduğu partiler meclis dışı kaldı, A K P tek başına iktidar oldu. Aynı Bahçeli, A K P'nin iktidarı kaybettiği iki bin on beş Haziran seçimlerinin gecesinde hükümete ortak olmam, hükümette yer almam diyerek sistemi kilitledi. Seçimin yenilenmesinin aynı zamanda A K P'nin yeniden tek başına iktidar olmasının yolunu açtı. M H P'nin milletvekili sayısı Haziran'dan Kasım'a seksenden kırka düştü ama fark etmezdi. Çünkü M H P iktidar olmaya talip parti değil, kenardan etkili olmayı seviyor. iki bin on yedi referandumuyla demokrasiden otokrasiye geçmemizin mimarı da Bahçeli'dir. Cumhurbaşkanı anayasaya uymayarak suç işliyor. Bunu önlemek için anayasayı Cumhurbaşkanına uyarlayalım diye tek adam rejimini getirdi. Oysa ki bu modelin Türkiye'yi felakete sürükleyeceğini yıllarca anlatmıştı. yüz seksen derece döndü. iki bin on sekiz baskın seçimin mimarı da Bahçeli'dir. A K P M H P ikilisi İyi Parti'nin palazlanmasından korktuğu için alelacele seçime gitti. Erken seçim çağrısını yapan iki bin iki yılında olduğu gibi yine Bahçeli'ydi. Bu bilgiyi şunun için verdim. M H P kanadından gelen öneriler bir süre sonra hayata geçiyor. M H P'li Ömer İzgi, eski meclis başkanı sıfatıyla Milli Birlik, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'na giderek görüşlerini açıkladı. Cumhurbaşkanı'nın anayasa değişikliği yapılarak yedi yıl için mecliste seçilmesini önerdi. Tercümesi şu: bu meclis anayasayı değiştirsin, Erdoğan yedi yıl için bir kez daha bu meclis tarafından Cumhurbaşkanı seçilsin. Ömer İzgi'ye seksen beş yaşında aktif siyaseti bırakmış M H P'li diye bakmayın. Bahçeli'den habersiz bu öneriyi yapmadığını düşünüyorum. Neden mi? Erdoğan tekrar seçilme gibi bir derdim yok deyince Bahçeli yine tarihi bir çıkış yapmıştı. Erdoğan'a seslenerek ayrılamazsın, Türk milletini yalnız bırakamazsın, yeni yüzyılın kurtarıcı lideri olarak seni görüyoruz diye seslenmişti. Fakat kurtarıcı liderin ekonomiyi batırdığı, halkı yoksulluğa mahkum ettiği için yeniden seçilme şansı yok gibi. E ne olacak? Halkın önüne sandık koymayacaklar mı? Bahçeli'ye göre kurtarıcı olan lider bir dönem daha ülkeyi tek başına nasıl yönetecek? M H P'li Ömer İzgi'nin önerisine bu açıdan bakarsanız önem taşıyor. Toplumu yavaş yavaş hazırlama, nabız yoklama, olta atma niyeti diye de okunabilir.
M H P'nin hukukçu Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, Türkiye Barolar Birliği Başkanı'nın komisyonda yaptığı anayasaya, Anayasa Mahkemesi kararlarına uyulmalı çağrısına tepki göstererek bazı kurumların meseleyi anlamadığını söylemiş ve demişti ki, bu sürecin temel amacı terör örgütü P K K'nın tüm uzantılarıyla birlikte ön koşulsuz ve kalıcı biçimde silah bırakmasının sağlanması. Ama aynı Fethi Yıldız, M H P'li İzgi'nin Cumhurbaşkanı seçimiyle ilgili önerisine ne alaka, komisyonun görevi bu değil diye karşı çıkmadı. Demek ki Ankara'da siyasi yemek pişirmenin hazırlığı var. Erdoğan'la bir dönem daha devam etmenin formülü aranıyor. Anladığım bu. Mehmet Tezkan.